Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PHP'de hesap makinesi nasıl yapılır, 4 işlem nasıl hesaplanır onun hakkında bilgi vereceğim. Bunun için switch case yapısını kullanacağız. Bir formumuz olacak. Formdan 2 adet değer göndereceğiz. Gönderdiğimiz değerleri seçtiğimiz işleme göre toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri yaptıracağız. Ben sayfamı tekrardan oluşturdum. Siz de oluşturup izleyebilirsiniz. Bir önceki dersimiz duruyor. Hesap makinesi olarak geçiş yapalım. Hesap makinesi. Hemen içerisine gerekli kodlamalarımızı yapalım. Bir etiketlerimizi oluşturalım. HTML etiketlerimizi. Hemen form diyorum. Form içerisine get de gönderelim ilk başta default olarak. Hangi sayfada dönecek bu değer? Ben aynı sayfa içerisinde işlem yapacağım tekrardan. Bir başka sayfaya yönlendirme yapmayacağım. Bir tablo oluşturalım yine. Tr, tr içerisinde td'miz var. Burada sayı 1 şeklinde bir değerimiz olsun ve input değerimiz olsun. Input'un name'i sayı 1, type yerine ise text yazıyoruz. Bu satırı tekrardan çoğaltalım. Sayı 2, sayı 2 şeklinde tekrardan bir blok daha yapalım. Bu da seçilecek işlemi yaptıralım burada. İşlem. Burada select option yapısını kullanacağız. Option toplama, çıkarma, çarpma, bölme şeklinde işlemlerimiz olacak. Her bir option'da bir value değeri olacak. Topla, topla diyelim buna direkt. Çıkar, çarp, böl şeklinde değerlerim olacak ve select'e bir name ataması yapacağım. Ben buna işlem diyorum. Gelecek işlemi ben burada buna göre yakalayacağım. Hangisini seçilirse sayı değerlerim var. Sayı 1, sayı 2 şeklinde get yöntemiyle gönderiyorum ve PHP tarafına geçiş yapabilirim. Şöyle yapalım. Direkt bir if sorgusu yazalım. Bir get işlemi var mı onu kontrol edelim. Get işlemi varsa diyorum ki gelen değeri hemen bir değişken içerisine atalım. Sayı 1 değerimizi alalım. Sayı 1.
Sayı 2 değerimi de değişken içerisine attım. Son olarak gelen işlemi bir değişken atacağım. İşlem diyorum buna da. Burada hatırlayacağınız üzere switch case yapısını kullanacaktık. If else yapısını da kullanabilirsiniz. Hemen switch case yapısına geçelim. Şurada otomatik oluşturdu. Kaldırıyoruz. Bunu da siliyoruz. Yapılacak işlem diyor. Benim burada switch'e göndereceğim değer işlem olacak. İşlemin içerisindeki olan değere göre eğer topla değeri varsa toplama işlemi yapacak demek ki kullanıcı. Ben hemen burada echo toplama sonuç veya toplama diyelim. Direkt gelen değeri sayı 1 artı sayı 2 şeklinde ekrana bastırayım. Peki aynı işlemi çıkar, çarp, böl içinde yapalım. Çıkar, çarp, böl şeklinde yazıyoruz. Çıkarma, çarpma, bölme şeklinde yazdım. Peki işlemlerimizi de belirtelim buraya. Çarpma işlemi, bölme işlemi şeklinde işlemleri yaptırdık. Şu an get'le gönderilen değerleri değişkene atacak. İşlem değerine de burada switch case kontrolü yaptık. Diyoruz ki içerisinde topla değeri varsa bu işlemi yap. Yoksa çıkar işlemi varsa bu işlemi yap, çarp işlemi varsa bu şekilde yap diye bir sorguya soktuk. Bakalım eğer bir sıkıntı yoksa çalışacak şu anlık. Ekranımız geldi. Tabii biz submit butonu koymayı unutmuşuz. Onu da hemen şuraya koyalım. Hemen bu sütunu silelim. Şuraya colspan 2 şeklinde yazalım. Buraya da gönder değerimizi value olarak belirtelim. Type'ı da submit işlemini yapacak değere belirtelim. Burada bir değer gönderdik aslında. Şu an hemen ben bir gönderme işlemi yaptığımda aslında 0 ile 0'ı toplayıp ekrana 0 değerini bastı. 10 ile 5'i toplamasını istiyorsam ben toplama işlemi bir sıkıntımız var aslında. 10 ile 5'i toplayıp nasıl bu değeri döndürdü? O da güzel bir sonuç. Hemen PHP tarafına bakalım. Şunları bir blok içerisine alalım. Bir bu şekilde deneyelim ki şayet onun yüzündenmiş. Bir birleştirme operatörü yaptı. O yüzden toplama işlemini görmemiş. Biz burası bir işlem diye belirttik şu an. Hepsine uygulayalım aynı işlemi.
Aynı şekilde 10'a 5 çıkarma işlemi yaptırmak istiyorsam ben çıkarma dedi, 5 kaldı, ondan 5'i çıkartıp 10 ile 5'i ben çarptırmak istiyorsam eğer şuradan işlemi seçip çarpma deyip 10 ile 5'i çarpıp 50 değerini bana geri döndürdü. Gelen değerleri aslında sayıları da yazdırabiliriz. Onları burada tek tek yazdırmaktansa hemen üstte sayı 1 diye şurada sayı 1 bir alt satıra indirip sayı 2 sayı 2 işlemi de burada zaten belirtiyoruz. Gelen sonuca göre işlemi yaptıracak. Sayı 1 10, sayı 2 5, çarpma işlemi çıktı. 50 şeklinde geri verdi bize değeri. Yüzde onu bölsün. Bize bakalım ne değeri döndürecek. 10 değerini döndürdü bize. Bu şekilde arkadaşlar işlemlerinizi yapabilirsiniz. 100'den 100'ü çıkartıp 0 değeri kaldı. Aynı işlemi posta nasıl yaparız? Gizli olarak nasıl göndeririz? Onu da göstereyim. Metot değerimize post yazıp action yine aynı sayfa değerinde dönecek. Burada herhangi bir değiştirilecek ekran yok. Sadece şurada get yerine bir post kontrol yapacağız. Post işlemi var mı? Varsa hemen içeriye gir diyorum. Post olarak değerlerimi al. Bu aldığın değerleri bir değişkene ata. Atadığım değerleri sayıları ekrana bastırdık. Ondan sonra bir switch case yapısında bir kontrol yapıyoruz. İşlem değerinin içerisinde hangisi seçildiyse onun value değerini alacak. Çıkarma seçildiyse çıkar işlemine geliyor. Burada çıkarma işlemi bu şekilde yanıtı, cevabı döndürüyor. Bakalım bir sıkıntımız var mı? 50 ile 5'i çarpalım. 250 şeklinde döndürdü. Toplama işlemi 50 ile 100'ü toplayalım. 150 şeklinde döndürdü. 900 şu şekilde 10'a bölelim. 90 şeklinde geri cevabı döndürdü. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Bol bol antrenmana devam. Herkes kendine iyi baksın.